Değerli izleyenler, yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi Genel Cerrahi Doçent Doktor Sebahattin Çelik, VanGölü T V'de yayınlanan Gündemdeki programına konuk oldu. Gündemdekiler programına konuk oldu. Çelik, kanserle ilgili önemli açıklamalarda bulundu.
Bölge için özellikle Doğu, Güneydoğu, Anadolu için.
Kesinlikle.
Yüzüncü Yıl Üniversitesi öğretim üyesi Genel Cerrah Doçent Doktor Sebahattin Çelik, Van'da kanser salgını ile ilgili önemli açıklamalar yaptı.
Özellikle üst G I S kanseri dediğimiz evet. Yemek borusu ve mide kanseri evet. Bölge için çok önemli çünkü sıklığı çok fazla. Evet. Kanser bir salgın mıdır? Bence bir salgındır. Özellikle Van bölgesi için bir salgındır. Evet. Çünkü kendi verilerimize, ben hem yüzüncü Üniversitesi'nin verilerini biliyorum, hem bölge hastanesindeki verileri biliyorum.
Evet.
Baktığımızda değerli hocalarımızın çalışmaları var geriye dönük baktığımızda. Van'da en sık gözlenen kanser mide kanseri.
Evet.
Yemek borusu kanseri.
Evet.
Akciğer sonra geliyor bakın.
Evet.
Deri kanseri sonra geliyor. Bu sıklık açısından baktığınızda en çok görülen ülkeler Çin ve Japonya. Neredeyse Van bölgesi orayla yarışıyor.
Çelik, Van'ın kanser salgını noktasında da kırmızı haritada yer aldığını sözlerine ekledi.
Evet.
Van için bir kanser haritası projemiz var.
Evet.
Dijital bir harita. E, bastığınızda diyelim ki ben Ercişliyim, oradan Erciş'in üzerine tıkladığınızda e, son on yılda Erciş'teki kanser trendi nasıl olmuş?
Evet.
Hangi kanser, lösemi mi, işte akciğer mi, prostat mı, neyse kanser verilerini grafiksel tasarımını yapabiliriz.
Evet. Evet.
Şimdi yüz binde baktığınızda Çin ve Japon verilerinde yüz binde yüz iki yüz arası kanser gözüktüğü zaman çok yüksek oran deniliyor.
Evet.
Şimdi Van için de yüz binde yüz iki yüz arası.
Evet.
Yani kırmızı alan baktığımızda.
Evet.
Dolayısıyla bir salgındır.